Bugün bisiklet lastiği seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Bu bisiklet lastiğini, bu tipi normal şehir içinde kullanıyorsanız çok ideal bir lastik. Sebeplerini birazdan anlatacağım. Tipini de görmüş olacaksınız. Tipi şu şekilde arkadaşlar. Tamamen kapalı üstü. Yani dağ lastiklerinde girintili çıkıntılı birçok dişli oluyor. Onun yerine her tarafı kalın, arada fazla boşluk olmayan bu lastiği tercih ederseniz asfalt yollarda, yağmurlu havalarda çok ideal bir sürüş yakalarsınız. Şimdi bunun bu şekilde olması, tırtıklı olmasına göre şöyle bir avantajı var. Sürtünme azalıyor. Pedalda vereceğiniz güç azalıyor. Yani sürtünme direnci azaldığından dolayı bisiklet daha akıcı oluyor. Bayır aşağı inerken çok iyi bir şekilde yuvarlanıyor tekerler. Tekerler iyi bir şekilde yuvarlanınca sürtünmesiz bir şekilde çok uzun mesafeler kat edebiliyorsunuz az bir enerjiyle. Bunun yan taraflarını tırtıklı yapmışlar. Dönüşlerde yan tarafa yattığınızda sürtünmeyi arttırıyor. Bu şekilde düşmenizi engelliyor. Tırtıklı dağ bisikleti modellerine göre böyle bir avantajı var bunun. Sürtünmenin azalması çok iyi. Ama kötü özelliği de var. Sürtünme azalınca haliyle duruş mesafeniz artıyor. Frene bastığınızda durma mesafesi uzamakta. Şehir içerisinde sürerken çok hız yapmıyoruz. Bastığınızda bırakıyorsunuz akışına. Frene de gerektiğinde, çok zaruri olmadığı zaman basmıyoruz. Ama dağ bisikleti kullanan arkadaşlar dönüşler yapıyorlar. Çok zorlu şartlarda kullanıyorlarsa öteki tekerleği tercih etmelerini öneririm. Bir diğer husus şu yan taraflar arkadaşlar. Yan yanaklar. Yan yanakların kalın olmasını tercih edin. Zırhlı modellerde üstü patlamaz diye satıyorlar ama yanlardan patlıyor. Yandan bir kıymık girebiliyor. Birincisi o. İkincisi, lastik hafif inerse bu yanlarda çatlamalar oluyor. O çatlamalar tekerlek döndükçe iç lastikte sürtünmeye sebep oluyor. O çatlaklardan iç lastik zedeleniyor ve patlıyor. Yan yanaklarında bunun gibi kalın olmasını tercih etmelisiniz. Şuradaki kalınlık, dişlerin kalınlığı tamamen üst yüzeyi kapladığı için lastik patlamıyor şehir içi sürüşlerde. O yüzden bu tip Çok ideal bir lastik ama tırtığı arttığı zaman o aradaki katmanlar, boşluklar artıyor. Burada ince bir katman kalıyor. Bu ince katmandan da lastiğin patlaması çok kolaylaşıyor dağ bisikletlerinde. O yüzden bunu tercih edin. Zaten çok zorlu şartlarda kullanmayacaksınızdır. 4 aydır ben bunu kullanıyorum. Patlamadı lastik hiçbir şekilde. Çanakkale'ye kadar gittik. Tavsiye etmek için bu videoyu çektim.